Rahman'ın Kadın Kulları. Ümmü'l Hayr Selma binti Sahr. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. İyi bir insan ve hayırlı bir evlat yetiştirebilmek ne büyük saadettir. Fakiri yoksulu gözeten, merhamet sahibi, doğru sözlü bir evlat. Tüm bu özelliklere sahip bir evlat yetiştiren bir anne. İlk Müslümanlardan, Nebi'nin mağara arkadaşı, yol arkadaşı Sıddık lakabıyla maruf Ebu Bekir Es-Sıddık'ın annesi Ümmü'l Hayr Selma binti Sahr bin Amir el-Kureyşiye. Doğduğu vakit ve hayatının ilk yılları detaylı olarak bilinmez Selma binti Sahr'ın. Ancak annesinin Huza kabilesinden Umeyme binti Ubeyd olduğundan bahsedilir kaynaklarda. Bu bilgiler soyun, nesebin çok önemli kabul edildiği zamanların bir gereğidir. Künyelerin ve lakapların da önemli kabul edildiği zamanlardır ve Selma binti Sahr adından çok künyesiyle tanınır. Ümmü'l Hayr yani hayrın annesi. İslam'a girişi çok hayır sahibi oğlu Ebu Bekir vesilesiyle olur. Kocasının İslam'la müşerref olması ise hayli zaman alacak, Mekke'nin fethine kadar gecikecektir. Darül Erkam'da İslam'ın gizlilik içinde tebliğ edildiği, nazil olan ayetlerin inananlara alenen anlatılamadığı vakitlerdir. İnsanlığın yeniden uyanışma, ezilenlerin, incitilenlerin ve kölelerin yeni bir umuda sahip oluşuna şahitlik eden vakitler. Güçlünün zulmedici bir güçle huzura kavuşamayacağını fark edip huzur aradığı vakitler. Ebu Bekir, Muhammed Aleyhisselam'ın dürüstlüğünü ve emin oluşunu bilmektedir. Üstelik belli ki o da bir ticaret erbabı olarak sahip olduğu imkanlara rağmen içinde bulunduğu toplumun sıkıntısının farkındadır. Gidişatı değiştirecek büyük bir değişim beklemektedir. Zira o Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğini duyar duymaz yanına gidip iman ettiğini söyler kaynaklar. Bu kararlı ve çok hızlı iman uzun süre hasretle bekleyişin bir gereği olsa gerektir. Üstelik Ebu Bekir Müslüman olmakla kalmaz, Mekke'nin ileri gelenlerini de İslam'a davet eder, Nebi'nin davetine destek verir. Müslümanların sayısının daha kırk kişiyi bile bulmadığı günlerdir. Hazreti Ebu Bekir, Kabe'nin yanında bir konuşma yaparak İslam'a davet etmiştir insanları. Ancak hak ve hakikati duymaktan rahatsız olanlar tarafından öldürülesiye dövülür. Kabilesinden birkaç kişi onu yaşamasından ümit kesmiş oldukları halde evine götürürler. Akşama dek baygın kalır ve gözünü açtığında ilk sorusu Nebi'nin nasıl olduğudur. Başında endişe içerisinde bekleyen akrabaları ve babası dahi onun bu sorusuna pek öfkelenirler ve bu öfkeyle onun yanından ayrılırlar. Sadece annesi Ümmü'l Hayr kalır yanında.
Her anne gibi evlattan vazgeçmenin kendinden de vazgeçmek olduğunu bilir Ümmü'l Hayr. Oğluna bir şeyler yedirmeye çalışır Ümmü'l Hayr telaş ve çaresizlik içinde. Oysa Nebi'yi merak etmekte, kendi başına gelenlerin onun başına gelmesinden endişelenmektedir. Annesine Muhammedül Emin'i sorar ısrarla. Ümmü'l Hayr da arkadaşının durumunu bilmiyorum der. Hazreti Ebu Bekir annesinden Hazreti Ömer'in daha önce İslam'a giren kız kardeşi Ümmü Cemil Fatıma'ya giderek Nebi'nin halini öğrenmesini ister. Ümmü'l Hayr, Ümmü Cemil Fatıma'ya gider ancak ondan bir cevap alamaz. Çünkü Ümmü Cemil korkmuş, Müslüman olduğunu gizlemek zorunda kalmıştır. Ben senin ne olduğunu ne de Muhammed ne oğlunu ne de Muhammed'i tanırım. Fakat istersen seninle birlikte oğlunun yanına gelebilirim der yalnızca. Hazreti Ebu Bekir'in yanına girdiğinde ise Ümmül Hayr'a duyurmamaya çalışarak Resulullah'ın iyi olduğunu ve Darül Erkam'da bulunduğunu haber verir. Rahatlamış ancak gönlü tam da mutmain olamamıştır Ebu Bekir'in. Ebu Bekir geceleyin annesi ve Ümmü Cemil'le Resul-i Ekrem'in yanına gitmek ister. Ümmül Hayr da bunu kabul eder. Annelik tam da böyle bir şeydir ya. Çocuğunun hatırına ve hayrına nelere katlanılır. Ancak bu ne kutlu ne muştulu bir ziyaret olacaktır. Henüz bilmemekle bilememektedir Ümmül Hayr. Hazreti Ebu Bekir Nebi'yi iyi halde görünce rahatlar ve benim bir şeyim yok ey Allah'ın Resulü, fakat annem için dua etmeni dilerim. Annem Ümmül Hayr bana daima iyi bir annelik yapmıştır. Sen onu Allah yoluna çağır ve kendisi için dua et. Belki senin duanın bereketiyle Allah onu cehennem ateşinden kurtarır der. Hazreti Peygamber dua eder Ümmül Hayr'a ve Mekke'nin o gece karanlığında Erkam'ın evinde ona İslam'ı anlatır. Allah'tan başkasına kul olmanın, kendilerine bile fayda veremeyen putlara tapmanın zillet olduğunu, kan davalarının haksız yere cana kıymanın, kız çocuklarını diri diri toprağa gömülmesinin ne büyük zulüm olduğunu anlatır Nebi. Ve Ümmül Hayr için karanlığın aydınlanmaya başlamasıdır bu anlatılanlar. O gece Ümmül Hayr İslam'la şereflenir. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın onun kulu ve elçisi olduğuna iman eder.
Sonrası yoktur kaynaklarda. Hicret edişi, Mekke'nin fethine kadar Müslüman oluşu geciken kocası tarafından nasıl muamele gördüğü geniş yer bulmaz eserlerde. Ancak oğlunun İslam uğruna ne çok mücadele ettiğini, hicret yolunda mağarada Nebi'ye yol arkadaşlığı yaptığını, Bedir'de, Uhud'da ve daha nice zorlu zamanlardaki gayretlerini gördüğü gibi vefatını da görür. Onun vefatından kısa bir vakit sonra da ebedi aleme irtihal eder. Geride hayırlı bir evlat bırakarak ve bir de çocuğuna yaptığı duasıyla hep hatırlanarak. Ümmü'l Hayr'ın Ebu Bekir'den önceki çocuklarının doğum sırasında veya küçük yaşta öldüğünden bahseden kaynaklarda Ümmü'l Hayr'ın Ebu Bekir'i dünyaya getirdikten sonra Kabe'ye yönelerek "Allah'ım bu çocuğu ölümden azat edip bağışla" diye yakardığı anlatılır. Bu müstecap duanın neticesi midir ki bilinmez. Yüce Allah Ümmü'l Hayr'ın oğlunun ismini unutulmaz kılmıştır. Ancak bilinen şudur ki Allah yolunda gösterilecek samimi ve insanlık için fayda içeren her gayret karşılıksız kalmayacak, İnsanlar ölse bile isimleri yaşayacaktır.